Neyi söyleyeceğini biliyorsun. Evet. Başla.
Gizli yaram benim, nerelerdesin?
Beni niye çekiyorsun oğlum?
Hangi kollarda alabilirsin? Birden kapımın zili çalsa gülüm, görsem karşımda o anda ölsem. Söylesen dağlara, dağlar kan ağlar, halimi bilmez insanlar. Geri dön bana gel sevda meleğim, çekilmez sensiz buralar. Cancağızım beni duyabilsen, perişan halim görebilsen, bana geri dönebilsen can. Cancağızım beni duyabilsen, perişan halim görebilsen, bana geri dönebilsen can.
Aferin. Başka bir tane daha söyle.
Yar bize yar dediler, beni hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler.
Şş, bırak. Sen elini yok.
Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar yetmezmiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, dert üstüne dert verdiler. Bana ayrıl diyorlar, sana yar olmaz diyorlar.
Onu sağla sağla.
Ayrılayım diyorum, buna dayanamıyorum.
Onu sonra şimdi değil. Hazır olduğu zaman.
Bir tane versene lan oradan.
Ayrılık acısını ölümde zor buluyorum.
Bir tane ver ondan.
Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum.
Tuzladın mı lan?
Ya bırak çiğ köfte için bırak. Hele iki sene.
Ulan!
Oha oha Erkan oha. Hani bu kadar aç olduğunu bilmiyordum.
Oğlum bu ne? Tamam oğlum kapat.
<laughs>
Kapat.